İnsan dünyaya bir gaye için geliyor. Ben çocukluğumun ilk başlangıcında bunu hissetmişim. Öyle başlamak istiyorum. Annemin doğumunda annemi kaybetmişim. Beni doğururken maalesef o zamanki imkansızlıklar nedeniyle hayatını kaybetmiş. O gece ben sabaha kadar ağlamışım. Susturamamış bütün aile. Sabah namazında kapı çalınmış, ben susmuşum. Ve acı haber. Çocukluğum çok güzel geçti. Babam ben 2 aylıkken evlenmiş. Dünya tatlısı. Makamı cennet olsun bir anne. Ben onu bilmiyordum ama annem olmadığını. Yani öz annem olarak büyüdüm. Beni şahane yetiştirdi. İlkokulu bitirdim. Erenköy Kız Lisesi'ne göndermek istediler. Eskişehir'de o zaman 3 ailenin kızı İstanbul'da okuyordu. Hayatımın en güzel yılları. O dönemden bambaşka bir döneme geçtim. Ve zaman geçti. Hocalarımın bana gösterdiği yolda ilerlemeyi artık prensip edindim. Diyorlardı ki insan olarak yaşayın. Arkadaşlarınızın kıymetini bilin. Şu sıraların kıymetini bilin. Bunları bir gün hatırlayacaksınız. Şu 74 yaşında hatırlamak ne kadar güzel. İnanın 10 yılımı veririm. Yaşayacağımı bilsem ama bundan sonra veya kalan ömrümü veririm. O Erenköy Kız Lisesi'ndeki bir yıl için. Ailem maalesef dar görüşü demeyeyim de Muhitine uyan bir aileydi. Zenginler ya. <laughs> Maalesef onu sürdürüyorlardı. Ve biz de o şekilde arkadaş olmak, yok işte mektuplaşmak yasaktı. 4 abinin içinde büyüdüm. Görücü usulüyle evlendim. Onlar da çok zengindi, istemiyordum. Ve bir gece abimle münakaşa ettim. Babamı kaybetmiştim. Annem zaten doğumda yok. İstemiyorum ben zenginden evlenmek. Saat 1'lere kadar bana <laughs> nasihat etti ve beni maalesef evlendim. Ben bir şeyler yapmaya geldiğimi o devre hissetmiştim. Yazar olmak istiyordum, öğretmen olmak istiyordum, çocukları okutayım istiyordum. Yani görmediklerini göstermek istiyordum, fakirlere yardım etmek istiyordum ama bunları doyasıya yaşadım sonra. Halen de yaşıyorum. Evliliğim güzel anlaştık. Her dediğimi yaptı. Allah ondan razı olsun. Eşimden ben çok memnundum. Şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ben rahatsızlandım. Babasından birlikteydi kazançları. Elbisesini sattı, beni doktora götürdü. Nasıl memnun olmam? 4 çocuk dünyaya getirdim. İkisini kaybettim. 2 çocuğum hayatta. O acı içimdeyken ben bütün çocukları çılgınca sevmeye başladım. Nerede bir çocuk görürsem okşadım, öptüm. Hanımların yapmayacağı yoktur. Bir hanım evladını güzel yetiştirirse o devletin iktisadi hayatını kurtarır. Çocuğuna iktisadi yaşamayı. Bakın ben suyu bile ziyan etmem.
Görebilirsiniz. Toplarım ziyan olacak suları, çiçeklere dökerim. Bir ana olarak bütün dünyaya hükmederiz hanımlar olarak. Küçümsenmeyelim. Bilmediklerimi öğrenmek istiyorum ve onlardan öğrendiklerimle başkalarına faydalı olmak istiyorum. Yaşım ister 90'a gelsin, çalışacağım inşallah. İnanır mısınız, şu odayı ben badana ediyorum. Neden yapmayayım? Allah bana bir enerji vermiş, bu ömrü bahşetmiş. Benim çok arkadaşım hayatını kaybetti gitti. Ben yaşıyorsam neden yapmayayım? Yunus aşkını o Mevlana'ya gittiğim zaman duymaya başladım. Yunus Emre'ye bir hasret, bir özlem duymaya başladım. Sanki beni çağırıyordu. Gel diyordu, bu yola gir. Ve en mutlu yolum, en güzel yolum. Ona kitaplarından, divanından okumaya başladım. Yunus Emre Derneği'nde başkanlık yaptım. Birkaç yıl orada çalıştım. Ondan sonra işte vakıf kuruldu 84'te. Vakıf kurucularındanım. Şu an ölsem de inşallah ismim anılacak kuruculardanım. Felsefesi, yaşadığı hayat, halkına bağlılığı, konuştuğu öz Türkçe, o güzelim bakın ne diyor? Allah'a aşık. Ben Yunus Emre'ye aşıkım diyorum ama şöyle, Yunus Emre'ye aşıkım derken onun aşık olduğuna aşıkım. Her sene giderim mezarının başında. Koskoca Yunus derim. Toprak olacağız ama olmadan bir şeyler yapmalıyız. Yapmaya uğraşıyorum. Sevgiyle insan düşmanlarını yener. Sevgiyle insan ulaşacağı yere ulaşır. Sevgiyle insan denizde boğuluyorsa boğulmaz, kurtulur. Hayat o kadar güzel ki, hayat yaşamaya değer ki, nasıl geldiğinizin farkına varmıyorsunuz. Geçen sene oturuyorum, aklıma geldi. Ben kaç yaşındayım diye düşündüm. Ay 73 ne çabuk geldim dedim. Allah Allah, ben 73 yaşında mıyım? Ay olamaz. Nerede kaldı? Ha ha dedim, güldüm. Geldin gidiyorsun artık. Ne yaptıklarımı düşündüm.
Tabii ki hatalar da var. Olmaz olur mu? Ama bazı şeyleri başardığımın farkındayım. Etrafıma faydalı olmak. Allah bizi niye gönderdi? Biz bir aynayız. Dünyada pek çok şey var, biz bilmiyoruz. Bilmeliyiz, çalışmalıyız, öğrenmeliyiz. Ama birbirimizi yiyerek değil. Sen yükseldin, ben niye yükselemedim değil. Gülün kokusu varsa eğer dikenine değer. Çoluğun çocuğun varsa eğer sabretmeye değer. Şu güzel hayatta, bayrağın altında yaşamak her şeye değer. Ne zaman ki Yunus'u buldum, her an ölüm aklıma geldi. Yunus da buldum, gerçeği. Ölüm benim için ölüm değildir. Hayatın değişmesidir. Korkmuyorum. Bakın yalnız kalıyorum bazen evimde. Ben şu an çocuklarım gitti ölebilirim diyorum. Olur diyorum. Yalnız onlara zorluk vermeyeyim. Nasıl yaşayayım ki? Yaşamım biterken onları üzmeden ayrılayım buradan. Onların çarelerini düşünüyorum. Hazırlıklarımı yapıyorum. Bu dünya boş, çok çabuk geçiyor. Ne olur saniyelerin kıymetini bilin. Etrafınızdakilere iyilik yapmaya uğraşın. Açlar varsa gidin yoklayın. Hastalara yardım edin. Benim gibi yaşlara yardım edin. İnanın kolumdan tutmak istiyorlar. Ben kaza geçirdim. Ayağım halen çatlak, omurgam zedeli. Bastonla yürüyorum. Beni bastonla gören hemen koşarak geliyor. Teyzeciğim geçirelim. Bana caddeyi geçirttikleri zaman o kadar mutlu oluyorum ki. Bunları yapsınlar ne olur. Yaşlı görmeyin, siz de yaşlanacaksınız. İnanamıyorum bakın ne çabuk geldim ben bu yaşa diyorum. Nasıl olur diyorum. Daha dün ben çocuktum diyorum. Daha dün ben genç kızdım. Daha dün ben doymuyordum hayata. Nasıl yaşamaya, nasıl yemeklere gitmeye, nasıl balolarda vakit geçirmeye bilmiyordum. Nereye gitti bu gençlik diyorum. Ne çabuk geçti.
Bir insan ömrünü.